Arkadaşlar merhabalar. Şimdi kadınlar kariyerinden dolayı, yaşam şartlarından dolayı, eğitimlerinden dolayı, ekonomik nedenlerden dolayı gebeliği ileri yaşlara erteledi. Burada örneğin 40 yaş üstü gebeliklerde bazı sıkıntılar daha da artabiliyor. Kadın 40 yaş üstünde gebe kaldığı zaman bir kere gebe kalmak zor. İkincisi gebe kalındığı zaman burada ilk 3 aylık düşüklerde, kayıplarda şu kısım biraz ihmal ediliyor gibi. Burada kadının progesteron seviyeleri artamadığında, düşük kaldığında o gebelik devam edemiyor. Çünkü progesteronun kelime anlamı progestasyon, yani gebeliğin devamı hormonu. Bu beyinden gelen uyarıyla 2 hafta boyunca yumurtalar geliştirildi. 150 kadar yumurta, en gelişmiş olanını yumurtladı. Onun geride kalan kılıfından progesteron salgılanıyor. Ama bu progesteron, bu yumurta kaç yıllık yumurta? 42 yaşında kadın gebe kaldı. 12 yaşında ilk adetini görmüştü. 30 yıldır bekleyen yumurta. Vücut sağlıklı, kaliteli yumurtaları yaklaşık 18, 20, 25 yaş aralığında kullanmak istiyor. Buradaki yavruyu yetişkin seviyeye getirebilecek kadar ömrüm olsun diye. Şimdi eğer burada gebelik ileri yaşlara ertelendiğinde bu kadar zayıf kalmış, kalitesi biraz daha düşük yumurtalarla yumurtlanma ve döllenme yaşandığında bu zayıf yumurtaların zayıf kılıflarından yetersiz progesteron geliyor. Yetersiz progesteron da o gebeliğin ilk 3 aylık kısmında o gebeliği devam ettiremeyebiliyor. Burada 3 ay tamamlansa progesteron üretimini devralan diğer doku plasenta. Plasenta gayet iyi bir seviyede progesteron üretimine devam edebiliyor. Ama ilk 3 aylık kısımda progesteronlar yetersiz kalabiliyor. Burada progesteron seviyelerinizi ölçtürmek, ona göre doktorunuzun kontrolüyle gerekirse destekleyerek ilk 3 ayı tamamlamak çok önemli.